AKOM İstanbul'u etkisi altına alacak sıcak hava dalgasına karşı uyardı. Yapılan açıklamada 34-37 dereceye ulaşacak sıcaklıklarla birlikte güneş çarpması riski arttığına ve orman yangınları açısından da kritik günlere girildiğine dikkat çekildi. Yapılan açıklamada hazırlanan meteorolojik rapora göre halihazırda yurdumuzun güney ve doğu bölgelerinde etkili olan Basra kökenli sıcak hava dalgasının çarşamba gününden itibaren başta İstanbul olmak üzere yurdun büyük bölümünde etkili olması bekleniyor ifadelerine yer verildi. Cuma gününe kadar sürmesi öngörülen sıcak hava dalgası nedeniyle İstanbul genelinde sıcaklıkların 34-37 derece aralığına kadar yükselmesi tahmin ediliyor. Yüksek sıcaklık, düşük nem ve kuvvetli rüzgarların etkili olacağı çarşamba, perşembe ve cuma günlerinin orman yangınları açısından yüksek risk taşıdığı değerlendiriliyor. Bu nedenle vatandaşların yangınlara karşı son derece dikkatli ve duyarlı olması önem taşıyor. Ayrıca tehlikeli sıcaklıkların etkili olacağı bu günlerde güneş ışınlarının dik geldiği 11-16 saatleri arasının güneş çarpması açısından en riskli zaman dilimi olduğu vurgulanıyor. Özellikle bağıl nemin nispeten yüksek olduğu deniz sahilleri gibi bölgelerde başta yaşlılar, çocuklar, hamilelerle astım ve kalp yetmezliği gibi kronik rahatsızlıkları bulunan kişilerin doğrudan güneş altında bulunmamaları tavsiye ediliyor.